Yapay zeka. Artık hayatımızın her yerinde, değil mi? Telefonlarımızda, iş yerlerimizde. Ama bu kadar manşet atılırken, bu kadar konuşulurken işin aslı ne? Yani bilimsel araştırmalar ne diyor bu konuda? Gelin şimdi bu inanılmaz teknolojinin hem getirdiği o büyük vaatlere hem de taşıdığı risklere, yani aydınlık ve karanlık yüzüne birlikte bakalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce yapay zekanın o parlak yüzüne, yani vaat ettiklerine bakacağız. Sonra hemen madalyonun öbür yüzünü çevirip tehlikeleri ve tuzakları konuşacağız. Buradan o çok gizemli kara kutu meselesine dalacağız. Yani yapay zeka kararlarını nasıl veriyor, bunu anlamaya çalışacağız. Ve en sonunda da en önemli soruya geleceğiz. İnsan ve yapay zeka nasıl bir ortaklık kurmalı? Evet, başlıyoruz ama baştan söyleyeyim, burada havada uçuşan fikirlerden, spekülasyonlardan bahsetmeyeceğiz. Odak noktamız tamamen gerçekler. Yani işe alımlarda, okullarda, kod yazarken, kısacası yapay zekanın gerçek dünyada şu anda ne gibi etkileri olduğunu gösteren somut akademik çalışmalara bakacağız. Aslında her şey 1948'de Claude Shannon'ın söylediği bu basit ama çok derin bir ilkeye dayanıyor. Diyor ki, iletişimin temel sorunu bir mesajı bir yerden alıp başka bir yerde doğru bir şekilde yeniden üretmektir. İşte yapay zekada tam olarak bu. Devasa bir iletişim sistemi gibi düşünün. Bir veriyi alıyor, işliyor ve bize bir sonuç olarak sunuyor. Peki o sonucu ne kadar doğru üretiyor? İşte bütün hikaye bu hassas denge üzerine kurulu. Peki, başlayalım o zaman o parlak taraftan, yani vaatlerden. Yapay zeka hayatımızı nasıl daha iyi bir hale getirebilir? Araştırmalar bu konuda oldukça umut verici bir tablo çiziyor. Gelin özellikle verimlilik, adalet ve eğitim gibi alanlarda neler yapabileceğine bir bakalım. Bakın, araştırmalar ne kadar ilginç şeyler söylüyor. Mesela işe alım süreçleri. Yapay zeka, video mülakatları veya özgeçmişleri değerlendirirken insani önyargılardan arınmış, daha adil sonuçlar üretebiliyor. Ya da eğitim. Her bir öğrencinin kendi hızına ve ihtiyacına göre şekillenen, kişiselleştirilmiş bir öğrenme deneyimi sunabiliyor. Hatta programlama öğrenen öğrencilere anında geri bildirim vererek hem öğrenme hızlarını hem de kendilerine olan güvenlerini artırıyor. Bunlar gerçekten de büyük potansiyeller. Bu potansiyelin ne kadar gerçek olduğunu görmek için şu örneğe bir bakın. Bir üniversite sınavında GPT Chat'ye sorular sormuşlar. Hani o zorlu sınavlardan birinde. Ve sonuç? Programlama sorusuna doğru kodu yazıyor. Bir başka teknik tanımı doğru yapıyor, siber güvenlik gibi karmaşık bir konudaki soruya da gayet net bir cevap veriyor. Gerçekten de etkileyici bir bilgi birikimi, değil mi? Ama işte her zaman bir aması var. Hikaye burada bitseydi çok güzel olurdu, değil mi? Şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirme zamanı. Çünkü her büyük vaadin yanında göz ardı edemeyeceğimiz tehlikeler ve tuzaklar da var. Gelin şimdi o tarafa bakalım.
Ve işin en ilginç, hatta belki de en korkutucu yanı şu. Bu gördüğünüz yanlış cevaplar bir önceki tablodaki doğru cevaplarla aynı sınavdan geliyor. Düşünün, ChatGPT bazı soruları profesör gibi cevaplarken diğerlerinde o kadar kendinden emin bir şekilde yanlış cevaplar veriyor ki, işte bu yapay zekanın en büyük tehlikelerinden biri. Yanlış olduğunu bilmeden sonuna kadar emin bir şekilde yanlış bilgi sunması, güvenilmezlik.
Ve tehlikeler sadece yanlış cevap vermekten ibaret değil, keşke o kadar basit olsa. Araştırmacılar çok daha derin sorunlara işaret ediyor. Mesela öğrencilerin eleştirel düşünme yeteneğini köreltmesi, kopya çekmeyi ve akademik sahtekarlığı akıl almaz derecede kolaylaştırması gibi. Veya daha da kötüsü eğitildiği verilerdeki insani önyargıları alıp bunları daha da güçlendirerek bize geri sunması. Tabii bir de veri gizliliği ve yapay zeka bir hata yaptığında sorumlu kim sorusu var. Kısacası liste epey uzun.
Peki bir dakika diyebilirsiniz ki bunları tespit eden programlar yok mu? Var, evet var ama araştırmalar gösteriyor ki bu dedektörlerin performansı da çok değişken. Bakın mesela bir tanesi %86'lık bir başarı yakalarken bir diğeri %60'larda kalıyor. Bu da ne demek? Kurumlar için, yani okullar ve şirketler için bitmeyen bir kedi fare oyunu demek. Tüm bu sorunların temelinde yatan en büyük korkulardan biri de şu. O meşhur kara kutu meselesi. Yani yapay zekanın içine bir soru atıyoruz, dışarı bir cevap çıkıyor ama o cevaba nasıl ulaştı, İçeride neler oldu bunu bilmiyoruz. Sanki sihirli bir kutu gibi. İşte tam da bu yüzden araştırmacılar bu kutuyu açmak, onu şeffaf hale getirmek için inanılmaz bir çaba sarf ediyor. Bu çabanın adı açıklanabilir yapay zeka ya da kısaca XAI. Amaç o kadar basit ve o kadar önemli ki yapay zekanın bize sadece sonucu vermesi değil, o sonuca nasıl ulaştığını da adım adım anlatabilmesi. Yani cevap bu demesi yetmez, cevap bu çünkü diyebilmesi lazım. Güven ve hesap verilirlik için bu şart. İşte size kara kutunun neye benzediğine dair bir örnek. Düşünün ki yapay zekadan bir tweet'in neden olumsuz olarak etiketlendiğini açıklamasını istediniz ve karşınıza böyle karmaşık, anlaşılmaz bir veri haritası çıkardı. Bir insan olarak buna bakıp bir şey anlamanız mümkün mü? Tabii ki değil. İşte bu geleneksel yaklaşım. Şimdi de açıklanabilir yapay zekanın farkına bakın. Aynı tweet ama bu sefer model sanki eline fosforlu bir kalem almış gibi kararını etkileyen kelimelerin altını çiziyor. Berbat, reddetmesi, sorumlu, iğrenç. İşte şimdi her şey net. O kara kutu birdenbire şeffaf bir cama dönüştü. Neden o kararı verdiğini anında görebiliyoruz. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Vaatler, tehlikeler, kara kutular. Aslında bütün bunlar bizi çok önemli bir sonuca götürüyor. Soru, insan mı kazanacak, yapay zeka mı değil. Bu yanlış bir soru. Doğru soru şu, bu inanılmaz güçlü araçla nasıl bir ortaklık kuracağız? Kuralları kim? Nasıl belirleyecek?
Ve bu konuda bilimsel araştırmaların vardığı sonuç aslında çok net ve hep aynı kapıya çıkıyor. Yapay zeka bir uzman değil, bir araç. Hem de çok güçlü bir araç. Ama asla ve asla insanın uzmanlığının, deneyiminin, denetiminin ve en önemlisi ahlaki muhakemesinin yerini tutamaz.
Peki bu ortaklığı nasıl doğru kuracağız? İşte araştırmacılar bunun için de pratik bir yol haritası sunuyor. Diyorlar ki 1. Yapay zekanın etkilerini sürekli izleyin ve ölçün. 2. Değerlendirme kriterlerinizi bu yeni teknolojiye göre güncelleyin. 3. Herkesin anlayacağı net kullanım politikaları belirleyin. Ve 4. Dürüstlüğü sağlamak için gerektiğinde denetim araçlarından faydalanın. Kısacası kontrolü elden bırakmayın, proaktif olun.
Teoride kulağa harika geliyor, değil mi? Ama pratikte çok büyük bir engel var. Bakın şu rakam şok edici. Bir araştırmaya göre üniversite hocalarının %60'ı bu yeni teknolojileri derslerine entegre etmek için kendilerine yardım edecek özel bir IT destek personeli olmadığını söylüyor. Yani en harika kuralları bile koysanız, bu işi en ön safta yapacak olan insanları desteksiz bırakırsanız o kuralların ne anlamı kalır ki?
Ve sonunda yine en başa dönüyoruz. Araştırmaların bize gösterdiği en temel gerçek şu. Yapay zeka, evet, çok güçlü bir araç. Ama o aracın nasıl kullanılacağını tasarlayan mimarlar biziz, insanlar. Karşımızdaki sorun bir teknoloji sorunu değil. Bu bir insanlık sorunu, bir değerler sorunu. Ve sormamız gereken en önemli soru da bu. Elimizdeki bu inanılmaz güçle nasıl bir gelecek inşa etmeyi seçeceğiz? Cevap bilgisayar kodlarında değil, hepimizin içinde, kendi değerlerimizde yatıyor.